İkinci periyot Demir'le başlıyor Daçka. Demir indirdi. Tekrar Demir. Top oyun dışında. Mert. Mert bıraktı Ahmet Kaan. Tekrar Demir Mert'e vermek istedi ama dışarıdan aldı kararı var. Karşılaşmanın hakemlerinden 20-15 Daçka üstünlüğü vardı. Bu arada 21-15 gözüküyordu kapatırken de söyledim ya, düzelttiler onu. Tibet. Tibet dondu. Kemal. Kerem. Kerem geldi içeri. Attığı pas top oyun dışında. Daçka başladı tekrar oyuna. Mert. Mert. Mert ileri pası hücum alanına. Faul düdüğü var. Tibet'e faul düdüğü geldi. Demir. İkinci faul oldu Tibet'in. Turnike olmadı. Rebound Tibet. Doruk. Kerem. Kerem dondu. Turnike ve basket. 20-17. Mert. Faul diyor. Hücum faul kararı bu kez Ahmet Kaan için. Kemal başlatacak oyunu. Kemal direkt hücum alanına bıraktı. Savunma dokundu topa Demir'le Mert. Mert ileri tipleri Demir pasını olmadı. Azmi Kaan yaptı basketi. 22-17. Kemal bıraktı. Hücum alanında Ali. Kerem. Doruk Kerem.
Doruk döndü yukarıya. Kemal üçlüğü geldi. Olmadı çemberde seken top. Ahmet Kaan'la geliyor Daçka. Ahmet Kaan pası Mert. Yükseltti oyunu Demir. Demirbaşoğlu üçlüğü var Daçka'da. Olmadı. Rebound savunmanın. Kemal. 3 oyuncu birden değişecek Ted birazdan. İçeri indirilen top. Bomboş Tibet yaptı basketi. 22-19. Mert. Demir. Daçka hücumu Demir'le. Demir geldi. Yüksek pas. Çevirdi topu Daçka. Ahmet Kaan. İçeriye pas indirmek istiyor. Faul düdüğü var yine Doruk. Arda, Emir oyundalar yeniden. Diğeri de Doruk'tu değil mi? O da Doruk'tu mu? Yanlış mı hatırlıyorum? Ya forma değiştiler. Aa Emir pardon. Emir. Azmi yaptı. Maçtan önce konuştuk. <laughs> Özür diliyorum abi. Emir oyunda. Hücum Ted'in. Arda getirdi bıraktı. Kerem döndü pası terse. Emir. Emirler. Emir şutu olmadı. Emir Aluç. Poyraz getirdi. Azmi Kaan. İçeride tutamadı topu. Ted başlayacak oyuna. Faul, hücum faul kararı var. Ted için. Mete geliyor oyuna. Azmi Kaan oyun kenarında. 3 dakika olmadı ikinci periyot. Öyle garip fauller ki üçüncü takım faul oldu Ted'in. Bir takım faulü var Daçka'nın. Mert aldı pası içeride Mert. Döndü Mete'ye. Mete. Tekrar Mert. Mert gitti. Mert turnikesi, faul düdüğü var. İki atış kullanacak Mert de Daçka faul çizgisinden.
İlk atış başarılı Mert. 25-19 yaptı skoru. İkinci atış 26-19. Arda. Arda Akın bıraktı. Kerem yükseltti. 3 sayılık Ali yaptı. 26-22. Emir. Doruk. Poyraz. Mete. Ahmet Kaan döndü ve yaptı basketi. 28-22. Arda. Arda Akın döndü. Emir. Emir gitti içeri. Dondu pasını. Arda. Steps kararı var. Ömer geliyor. Ahmet oyun kenarında Daçka'da. Mert. Kerem başlatacak oyunu. Kerem indirdi içeriye. Döndü Emir. Şut ve basket. 28-24 farkı 4'e indirdi Ted. Mert'e müdahale. Emir'den top oyun dışında. Poyraz. 3 tane Emir'i var Ted'in. Az önceki maçta da 3 tane Emir vardı Beşiktaş'ta. <laughs> Biraz önce o 14 maçı vardı. Orada da Emir doluydu. Bütün Emirler basketbolcu oluyor. Dikkat edin. Eskiden Efe'ler, Kaan da çok vardır. Doruk da çok vardır. Kaan, Efe. Oyuncu değişikliği var bu arada. Tibet tekrar oyunda. Ted'de. Daçka artık atış kullanıyor. Faul hakları doldu çünkü Ted'in. İlk atış başarılı. 29-24.
İkinci atış olmadı. Ömer aldı reboundunu. Ömer döndü. Ömer yükseltti. 3 sayılık olmadı. Savunma çekti Kerem. Hızlı Kerem. Kerem indi içeri. Kerem turnikesi olmadı. Tipledi ve basketi yaptı. Ali 1. 29-26. Mete getirdi, indirdi pasını Poyraz. Ömer topa yerde hakim oldu. Top kaybı tekrar. Ted hücum var. Turnike olmadı. Tibet blok geldi Ömer'den. Daçka çıkıyor. Kerem geçirmedi rakibi ama ters tarafa pas. 3 sayılık atış. 32-26. İçeride turnike Arda olmadı. Arda Akın bir kez daha denedi, yaptı basketi. 32-28. Mete, Mert özür diliyorum. Mert geldi. Tibet baskısı var. Mert bıraktı. Hücum faul kararı var yine. Ömer'e geldi hücum faul. Mert, Doğu ve Kemal geldiler oyuna. Arda. Emir şutu var. Olmadı. Rebound Ömer'in. Ömer. Ömer getirdi hücum alanına. İki kişilik baskı var Ömer. Ömer döndü. Mert. Mert ileri. Mert indi. Mert turnikesi. Tibet bloğu var. Hızlı hücum. Emir getirdi. Arda tekrar Emir. 32-30. Farkı 2 sayı indirdi Ted. Ömer ve Mete. Daçka hücumu. Mete geldi. Mete indirdi içeri. Mert şutu olmadı. Tekrar Mert. Blok geldi Tibet'ten. Mert döndü yukarıya. Araya girip kazanan Emir var. Emir turnikesi. 32-32 beraberlik var. Oyunda 3 dakika 15 saniye ilk yarı kalan süre Ömer. Bıraktı basını. Mete. Kemal baskısı var Mete. Mete geldi. Mete turnikesi olmadı. Mert Doğu aldı reboundu. Mert Doğu, Kemal. Ted hücumda. Kemal bıraktı. Emir 3 sayılık. Emir'den öne geçirdi Ted'i. 35-32 ile.
Daçka hücum var Poyraz Kemal karşısında. Şimdi Mert. Mert bıraktı. Turnike var içeride. 35-34. Tibet başlattı oyunu Kemal. Emir, Kemal. Arda. Arda Akın. Mert Doğu 3 sayılık. Olmadı çemberde seken top savunmanın. Poyraz. 2 dakika 10 saniyemiz kaldı ilk yarı. Şut geldi. Olmadı. Ömer tipledi, olmadı. Kemal kazandı, topla geliyor. Kemal içeride. Kemal turnikesi ve basketi. 37-34. Daçka başlattı oyunu yeniden Mert ve Poyraz. Mert. Pas terse. Ömer. Ömer turnikesi. Ömer yaptı. 37-36. Arda pası var. Emir direkt çemberde. Emir. 39-36. Arda asisti güzel gördü. Zamanlama, topun hızı, her şey iyi. Kerem tekrar gelecek Ted'de oyuna. Ömer. Ömer döndü. Şut olmadı. Mete. Mete içeride. Turnike faul düdüğü var Mete. 3 oyuncu da Daçka'da, bir oyuncu da Ted'de değişiyor. Demir, Göktuğ ve Arda geldiler oyuna. Daçka'da. Emir kenarda, Ted'de. Oyuna gelen Kerem var. Son dakikaya girdik. 59.3 saniye var kalan süre. Mete olmadı ilk atış. İlk yarıda Ted üstünlüğü var şu an. 39-36 ile. İlk yarı bir dakika öncesine kadar geriden geldi sürekli Ted. Şimdi değişiklik. Mete kenarda. Göktuğ geldi oyuna. Arda. Arda Akın. Döndü terse Mert. Mert Doğu bıraktı Arda. Arda gitti. İndirdi. Kemal yükseltti Tibet. Tibet boyalı alanda nefis indirdi. Arda döndü. Mert yükseltti. 3 sayılık iyi çevirdi topu. Kerem şutu olmadı Arda. Daçka hücumu. Güzel, çok güzel paslaşma. Güzel hücumdu Ted'de ama olmadı maalesef üçlük.
Ya olsa şahane olurdu. Güzel, şahane. Derslik bir hücum olurdu ama olmadı. İçeri indirilen top Göktuğ dönemedi. Arda kazandı, topla geliyor. Arda Akın. Arda Akın dönecek ama faul düdüğü var. Mert topu aldığı an faul düdüğü var. 15 saniye kalan süre. Arda. Kerem Arda. Kemal süreye baktı. Kemal. 3 sayılı Kemal'den olmadı, çemberde seken top. Mert Doğu kazandı ama. İlk yarı sonucu geldi. Ted üstünlüğü var. 39-37 ile.